Şimdi P K X'de hmm, konumuz bedava giysi nasıl alınır? Ee, bunu başka videolarda görmüş olabilirsiniz. Ama ben gene de bilmeyenlere göstereyim dedim. Evet arkadaşlar, şimdi um, şuraya gidiyorsunuz. Yani hangisini istediyseniz <laughs> yaptım ben. Ya, yani canım istedi. Şunu istiyorum canım. Hatta şunu istiyorum. Köpek balığı. Kiralıyoruz. İlk önce bunu kiralıyoruz arkadaşlar. Reklam olduğu için e, videoyu dur. Arkadaşlar videoyu durdurdum. Bakın böyle çok güzel. Bak böyle. O böyle siber kuş neymiş. Bu şekilde arkadaşlar. Çok hızlı gidiyor bir de. Arkadaşlar böyle yaptınız ya. Bunu da dönelim. Şimdi araç yerine gidiyoruz arkadaşlar. Hemen şu bitmeden direkt ara araç yerine gidin. Ben birazcık keşfetmeye şey yaptım. Buradan herhangi bir aracı kiralayın. Ama böyle tekerlekli sandalye, herkes tekerlekli sandalye yapıyor böyle. Bence siz de tekerlekli sandalye yapın ama diğerlerini de deneyebilirsiniz. Reklam olduğu için videoyu durduruyorum arkadaşlar. Böyle reklam çıktığı zaman atla atla demeyin arkadaşlar. Bu benim reklamım. Tamam. Evet. Bu şekilde. Şimdi buraya kadar gelip gelmek zorunda değil de belki ben, ben böyle biliyorum. Buradan yine de çıkıyoruz. Bakın. Aynen çıkana kadar görüyorsunuz arkadaşlar. Aynen çıkana kadar istediğinizi yapın böylesiniz. Arkadaşlar benim çok güzel. Neyse arkadaşlar göstermiş oldum. Ha bu arada e, şuraya girersiniz. Tekrardan yok olur. Bye bye arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.